Saygıdeğer arkadaşlarım, Tayyipgiller C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı, İ B B Başkanı, İmam'ın oğlu Ekrem'i ve tüm ekibini eşeklerin bile inanmayacağı zırva, akıl dışı, mantık dışı, ahlak dışı suçlamalarla toplayıp başta Silivri gelmek üzere Afyon'a, İzmir'e, Kandıra'ya kadar Türkiye'nin değişik bölgelerindeki cezaevlerine tıktı. Pek çok ilçe belediye başkanını da toplayıp hasta, sağ, yaşlı, ihtiyar, genç dinlemeden zindana tıktı. Biz on yıllardan bu yana ne diyoruz? Yahu bu Tayyipgiller normal kanunlarla işleyen bir sermaye partisi değil. Bunlar altı bin yıldır Sümerlerden bu yana Orta Doğu'da insanlara kan kusturan antika, tefeci, bezirgan sermayenin siyasi plandaki temsilcileridir. Bunlar her türlü ahlaksızlığı, kanunsuzluğu, düzenbazlığı, vurgunu, soygunu, kötülüğü yaparlar. Sonra da kendilerini din maskesiyle maskeleyerek masum göstermeye çabalarlar arkadaşlar. Ve bir de ellerine geçirdikleri bugünü baz alırsak kaçak ve de haram sarayın bir hukuk bürosuna dönüştürdükleri, dolayısıyla da o sarayın bir operasyon aygıtına, yani sopasına dönüştürdükleri yargıyı kullanarak tüm siyasi muhaliflerini bir bir ortadan kaldırıyor arkadaşlar. İşte İmam'ın oğlu Ekrem yüz güne yakındır Silivri zindanında pek çok ekip üyesiyle birlikte arkadaşlar. Yükselişe geçen Zafer Partisi Genel Başkanlığı yüz elli günlük bir Silivri zindanıyla hizaya getirip diz çöktürdü ve ondan sonra salıverdi. Hadi bundan sonra haddini bil, boş konuşmalar yap dur diyerek arkadaşlar. Yani onu da saf dışı etmiş oldu.
Daha önce de pek çok rakibini saf dışı etti biliyorsunuz. Soylu Süleyman'ın partisini ve kendisini yuttu, mamaladı. Kurtulmuş Numan'ı mamaladı, yuttu. Davidson Ahmet'i safına çekti. Bilderbergçi Bebecan Ali'yi safına çekti. Sinan Oğlan'ı, Önder Aksakal'ı, Hüdapar'ı, Teğmen Çelebi'yi, Akşener Meral'i, Kürşat Zorlu'yu hep mamalayarak, yani aynen havuç ve sopa taktiği kullanarak safına çekiyor ya da ayar verip hizaya getiriyor arkadaşlar. İşte tüm bunlar da yetinmedi. C H P'nin kurumsal varlığına da yöneldi arkadaşlar. Burada kimi kullandı? Bizim daha iki bin onda Baykal sonrası uşkurcu, sapık Deniz Baykal'ın bir kaset komplosuyla alaşağı edilmesi sonrası C H P'nin başına getirildiği ilk günden itibaren bunun bir ajan olduğunu, bunun Sorosçu, dolayısıyla da Amerika'ya çalışan bir hain olduğunu ortaya koymuştuk arkadaşlar. Yazılarımız kayıtlı arşivde ve o günden bu yana da bu namussuz hep Amerika'ya çalışıyor arkadaşlar. Dolayısıyla Tayyip karşısında on iki yenilgi yaşadı, on iki seçim kaybetti arkadaşlar. Geçen dönemde kazanması kesin olan İmam'ın oğlu Ekrem'i devlet başkanlığı seçiminden alıkoyarak, ona blokaj çekerek Tayyip Erdoğan'a yüzde yüz kaybettiği bir seçimi yeniden aldırarak hediye etti arkadaşlar. Bununla da yetinmedi. Bu arada otuz sekiz orta çağcı, C H P'ye kesinlikle oy vermeyen din meczubu Amerikan uşaklarını da meclise taşıdı C H P listelerinden arkadaşlar. İşte şimdi de C H P'nin kurumsal varlığının ortadan kaldırılmasında Tayyipgillerle el ele çalışıyorlar arkadaşlar. Geçen kongreyi şaibeli sayarak ortadan kaldırıp yok etmek istiyor arkadaşlar. Tayyip biliyorsunuz. Dolayısıyla Sorosçu Kemal'i ve ekibini yeniden yeni C H P'nin başına getirmek istiyor arkadaşlar. Oysa o kongrede zerre miktarda bir usulsüzlük söz konusu değil ya. Orada devletin gözetiminde bir kongre yapılıyor. Hiçbir usulsüzlük yapılmadığına dair tutanaklar tutuluyor ve yeni seçilenler yönetime geliyor arkadaşlar ya. Ama şimdi yargı sopası elinde, her türlü suçlamayı yapabilir ki yapıyor arkadaşlar. Kongrede usulsüzlük diye açtı davayı. İşte bu ayın otuzunda da büyük olasılıkla karar verecek. Ne diyecekmiş tartışılan medyada butlan, yani yok hükmünde, boş hükmünde, çürük, geçersiz sayacak kongreyi arkadaşlar. Böylece Sorosçu Kemal yeniden C H P'nin başına geçecek ekibiyle birlikte. Ya bu Sorosçu Kemal'i Amerikalılar iki bin sekizden itibaren C H P'nin başına getirmek için çalışma başlatıyorlar arkadaşlar. C H P'nin daha önceki yönetiminden, genel başkan yardımcılarından Onur Öymen açıkça bunu anlattı ya. İki senelik çalışma sonunda Uşkurcu, sapık, Baykal'ı kaset komplosuyla alaşağı edip bunu iktidara taşıyorlar ya. Yani bizzat Amerika'nın adayı bu ya. Yine C H P'nin bu Sorosçu Kemal öncesindeki yönetiminin sözcüsü Samsun Milletvekili Doktor Haluk Koç, Baykal devrildikten sonra Kılıçdaroğlu'yla yarışmak için aday olmak düşüncesini taşıyor ama Amerikalılar ona komplo kuruyorlar ya. Ona suikast düzenliyorlar arkadaşlar. Şans eseri kurtuluyor suikastten. Ve dersimi aldım, Kılıçdaroğlu'nun karşısından çekildim diyor. Yoksa Amerikalılar beni öldüreceklerdi diyor. Böylesine bir ajan, böylesine bir hain ya bu Kılıçdaroğlu arkadaşlar.
Biz bunları hep zamanında görürüz arkadaşlar, gösteririz de. Ama işte ne yazık ki insanlarımız cehalet denizinde boğuluyor Türkiye'de arkadaşlar. Maalesef ve öylesine bir eğitim sisteminden geçiriliyoruz ki özgür, özerk kişilik yetişmiyor arkadaşlar. Hep kul kişilikler yetiştiriyor bu eğitim sistemi. İnsanlarda sorgulayan bir akıl, aydınlık bir düşünce, sadece gerçeği bulmaya yönelik bir metot ve mantık oluşmuyor arkadaşlar. İnsanlar aynen yapay zekalara yüklenen programlar gibi kendi zihinlerine, kendi belleklerine dışarıdan egemen güçlerin yükledikleri o sözüm ona bilgilerle düşünüp davranıyorlar. Zihinleri onları işliyor arkadaşlar. Öyle olunca da gerçeklerle hiçbir zaman bağ kuramıyorlar. Evet arkadaşlar, biz bu kitabımızı ne zaman yazmışız? iki bin on dört Eylül'ünde yazmışız arkadaşlar. Ne demişiz? C H P'ye umut bağlamış içtenlikli insanlarımıza arkadaşlar. Ya uyandırmak istemişiz C H P tabanını arkadaşlar. O namuslu, o Mustafa Kemalci, Kuvayi Milliye'yi savunan insanları uyandırmak, onların zihinlerini açmak istemişiz. Ama nerede? Biz bu satılmışlar medyası, bu Amerikancı hainler medyasında yer almayız arkadaşlar. İsmimiz geçmez, partimizin adı geçmez, eylemlerimize yer verilmez. Dolayısıyla da bizim bütün feryatlarımız ve eylemlerimiz bir zindan kuyusunun loş ve yaş duvarına vurulmuş bir yumruk gibi yansısız kalır arkadaşlar. Burada Baykal'ın ajan olduğunu göstermişiz arkadaşlar.
Tayyip'in önünü açan anayasa değişikliği yaparak bu haindi, uşkurcuydu arkadaşlar. Sapıktı. Sonra ne yapmışız? Sorosçu Kemal'i koymuşuz arkadaşlar. Soros'la, Can Paker'le ve Muharrem İnce'siyle birlikte. Aynı yolun yolcusu bunlar. Ve bir tek Emine Ülker Tarhan var. İçtenlikli ve namuslu olarak arkadaşlar. Ne yazık ki onu da tuzağa düşürerek harcadılar arkadaşlar. Kandırdılar. Siyasi deneyimsizliğinden dolayı çerez gibi harcayıverdiler arkadaşlar. C H P'den koparıp ayrı bir parti kurdurdular. Dediler ki sözüm ona bu satılmış medya araştırma şirketleri, kamuoyu araştırma şirketleri. Şu anda bile sizin oyunuz yüzde yedi oranında. Partinizi kurduğunuz anda yüzde on dört on beşe çıkacak. Oy bandınız dediler. Kandı bu kadıncağız da. iki bin on beş seçimlerinde bizimle işbirliği yapmak için görüşmeleri oldu. Orada da açıkça söyledik. Seni tuzağa düşürdüler. C H P'den kopmamalıydın. Orada mücadele etmeliydin satılmışlara, hainlere karşı dedik ama artık bir yola çıktık, iş işten geçti. Geri dönüşüm olmaz dedi arkadaşlar. Nitekim hezimet yaşayarak bizim dediğimizi aynen gördü, kavradı ve siyasi hayatı sonlandı. Bu Sorosçu Kemal'in yeni C H P'si için arkadaşlar, bakın kitabımızın son birkaç paragrafında ne demişiz arkadaşlar? Kılıçdaroğlu, senin ve ekibinin yarattığı C H P ile eski C H P'nin zerre ilgisi yoktur. Siz tıpkı Tayyipgiller gibi bağımsızlık, yurtseverlik, laiklik ve Mustafa Kemal düşmanısınız. Tayyipgiller bunu açıktan yapıyorlar. Ama siz sinsice, ikiyüzlüce, düzenbazca yapıyorsunuz. Görünüşünüz başka, içiniz, ruhiyatınız başka. Başınız başka oynuyor, kıçınız başka.
Bir insan puşt, pezevenk, alçak, düzenbaz, hırsız, dolandırıcı olabilir. Ama böyle olduğunu inkar etmediği sürece sadece namussuz olur. Ama ya bir de kendisini olduğunun tam tersi gibi göstermeye kalkarsa, işte o zaman namussuzluğunda da namussuz olur. Tayyipgiller için biz bu nedenle hain, A B D uşağı, vatan satıcı, halk düşmanı diyoruz. Yani özetçe namussuz diyoruz. Ama siz aynen böyle olduğunuz halde kendinizi onlardan farklı göstermeye çabalıyorsunuz. O yüzden siz namussuzluğunuzda da namussuzsunuz. Yazık ya. İnsan şerefi için yaşar. Siz ne için yaşıyorsunuz bilinmez ki. Evet. Böyle bitmiş arkadaşlar kitabımız. Demek ki netçe görmüşüz, göstermişiz, işaret etmişiz. on bir sene önce arkadaşlar bu kitabımızda. Kaldı ki iki bin ondan itibaren bunun ne mal olduğunu yazdık. Yazılarımızda ortaya koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne diyor bu Sorosçu hain? Kılıçdaroğlu, miting veya eylemleri doğru bulmuyorum diyor. Yani İmamın oğlu Ekrem ve ekibi ve tüm C H P ilçe belediye başkanları, ekipleri içeride yatsınlar diyor. Tayyip'in kaçak sarayının sopası olan yargıya teslim olsunlar. Halk buna hiçbir tepki göstermesin diyor. Açıkça Tayyipgillere yem olsun. Bu C H P'nin yönetimi, ekibi, belediyeleri, çalışanları diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte böylesine hain ve böylesine Tayyipgillerle ihanet edince bu hain Tayyip de diyor, Aynen şunu, on üç yıl boyunca önünde düğme ilikledikleri bir şahsa yaptıkları karşısında ürkmemek, hicap duymamak mümkün değil. İşte böylesine destek atıyor Sorosçu Kemal'e arkadaşlar. Artık aklı azıcık işleyen insanların bile gördüğü gibi bu Sorosçu Kemal ve ekibiyle Tayyipgiller etle tırnak gibi kaynaşmış bulunmaktadırlar arkadaşlar. Ortak paydaları da nedir? Amerikancılık arkadaşlar. Yeni C H P'nin Sorosçu Kemal'in çömezleri İmam'ın oğlu Ekrem'le Özgür Özel, Sorosçu'nun bu hainler haini iç yüzünü yeni görmeye başladılar. İmam'ın oğlu Ekrem ne diyor? Bu çok canımı acıttı diyor Sorosçu'nun yaptığı bu hainane açıklamalar. Bir ihanetle karşı karşıya olduğumu düşünüyorum diyor. Beni zindanda çürütmeyi düşünüyor bunlar diyor. İşte bu yeni C H P'de durumlar böyle. Ne yazık ki eski C H P'den, gerçek C H P'den kimse kalmadı. Artık ipler bütünüyle Amerika'nın elinde. Hep diyoruz ya, üretilmiş muhalefet. Onu da Amerika oynatır. Sadece iktidarları oynatmakla kalmaz. Hazin oyun bu işte arkadaşlar. Yani hep elliden bu yana olduğu gibi Amerikan emperyalist haydudunun dediği oluyor arkadaşlar. Bu hainane oyunu kırmak için ne diyoruz biz hep? Katil Amerika, Orta Doğu'dan defol diyemeyen her siyasi, her aydın, her akademisyen, her televizyoncu, her gazeteci ya gafildir, ya korkaktır, ya da haindir diyoruz arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Bu A B D emperyalistlerine, Avrupa Birliği emperyalistlerine karşı cepheden savaşmışız biz bin dokuz yüz altmış yediden beri.
Ve son soluğumuzu verinceye kadar, bedence tükenişe uğrayıncaya kadar da savaşmaya devam edeceğiz. Son soluğumuzu verince de bayrağı genç yoldaşlarımıza devredeceğiz. Ve bu savaş sürecek ve eninde sonunda birinci Kuvayi Milliyeci atalarımız gibi yine biz kazanacağız. Batı'da emperyalist haydutlar, A B D emperyalist çakalı, Avrupa Birliği emperyalist çakalları ve yerli işbirlikçi hainleri yeniden hezimet yaşayacaklar ve defolup gidecekler arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.